Now. I need you now. I need you now. I need you now. I need you now.
Evet arkadaşlar, bugün Taki gücü açtım, 1500 level oldum bir iki günde. 1200 levellerden 1250 mi 80 mi ne? Göstereceğim size nasıl durduğunu ve showcase'ini yapacağım ve nasıl kastığımı anlatacağım. Stage 1'i zaten biliyorsunuz Takizawa'nın. Öyle. Ya F'si uzağa böyle şey top atıyor, patlıyor. R'si 4 diken gönderiyor. E'si de adamı böyle tutuyor, ileri atıyor. C'si de zıplayıp dikenler atıyor. Stage 2'ye geçelim. Stage 2'nin kombosu çok güçlü. Kombosu R, pardon, C'yi yanlarına atıyorsunuz ya da üstünden geçiriyorsunuz. R, E, F böyle dönüyorsunuz. Zaten C'yi attığınızda patlıyor. Böyle R, E yaptığınızda. <clears throat> Böyle bu da E'si ileri atılıyor, R'si de ileri atılıyor. F'si dikenler atıyor, dönüyor. C'si de böyle ileri diken atıyor. Stage 3'e geçelim. Açtım Stage 3'ü. Evet arkadaşlar, Stage 3. Bunun E'si böyle aynı Stage 2'nin gibi ama sadece daha ileri atıyor adamı. R'si de alıp yere vuruyor. F'si şunun o girin üstünde deneyeyim. F'si zıplayıp vuruyor. Böyle dikenler atıyor o alanın içinde. C'si de bayağı bir uzak mesafeden snipliyor. Mesela neyde göstereyim? Bunda. CCG'de göstereyim. Böyle. Ne kadar uzaktan vurursanız o kadar fazla hasar vuruyor. Kombosunu göstereyim. Kombosu R, E, C ya da E, R, F. Bunlar var. Bir de ben G aldım. Adını unuttum. 2 dakika bakalım. Spare, Spare aldım. Bu da böyle ileri nasıl diyeyim, böyle sivri bir şey atıyor. Bunun S2'si can emiyor. S1'i biraz daha kısa oluyor. Gene aynı hasarı vuruyor. Pardon, daha uzun oluyor. Emmiyor sadece ama S2'si can emiyor. Evet arkadaşlar, size Taki'yi gösterdim. Böyle videoların devamı için kanala abone olup like atmayı unutmayınız.
Bay bay.